E, taksi bekliyorum ama gelmiyor, mecbur otobüse gideceğim yani işe yetişeceğim. Yani yok herhalde, dolular, bilmiyorum, durmuyor da olabilirler. İndi bindi yetmiş beş lira olmuş. Biraz çok. Ee, ya herhalde daha az kullanacağız, bilmiyorum.
Biraz düşük. Yakıt çok yüksek olduğu için e, parça fiyatları onun için biraz düşük oldu.
Vallahi daha sifte yapmadım. Saat kaç oldu? Ee, dokuz ona geldi. İş yok ki. Şimdi taksi herkes bulur işte. Değil mi?
yetmiş üç yaşındayım, çalışıyorum. Ama adamlar keyif yapıyor. Nereden fazla para kazanayım da oradan yol arıyorlar kendilerine.
Kadere, kaderimizle baş başayız. Söyleyecek başka bir şey yok.
Maalesef çok kötü ya.
Vallahi herkes gibi biz de şikayetçiyiz. Yani ülkenin durumu belli. Kimse aldığından memnun değil, verdiğinden memnun değil. İndi bindi ucuz, o yüzden gerçek taksi müşterisi araba bulamıyor. Minibüsten ucuzuz biz.
Gerçek taksi müşterisinin e, şeyi nedir?
Daha kaliteli, daha elit.